Herkese selamlar, günaydınlar, güzel ailem, abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler çok şükür iyiyiz. Yine köye geldik. Bugün hiç de iç açıcı bir hava yok. İçim karartılı. <laughs> Böyle hava olmaz. Telefondan iyi görünüyor da hiç öyle değil. Yine geldik. İşlerin başındayız. İşler bitiremedik, hala bitmedi gitti bu işler. Yine babam yok. Yine bir kaytarma meselesi. Yapacak bir şey yok, neyse. Babam da buradan duyurulur. Baba sürekli bir şeyleri bahane ediyorsun, gelmiyorsun. Tamam çalışıyorsun ediyorsun da biz de çalışıyoruz yani. Bu kadar da kaytarmanın bir anlamı yok yani. İşlerin başına sen de gel. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Yine bitiremediğimiz işlere devam. Şimdi kemre çektik tarlaya. Dedem kasayı düşürdü. Yine motorun çeki demirini kırdı. Unu kaynattık. Ondan sonra evde ne güzel yatarken yarın gelirsin bugün gelmen gerek yok dedi. Yine çağırdı beni. Yine bize işleri kitledi. <laughs> Neyse olsun, canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi dedem dün çeki demirini falan kırmış. Traktörle tarlaya gübre götürüyordu. Oraları çekmedim. Ondan sonra kasa düştü falan filan fıstık. Onları hallettim, kaynattım. Bugün de şimdi yine bir daha çektiğimiz kemreyi dağıtacağız. Ondan sonra tarlayı süreceğiz. Bu senenin son tarlası. Yani ekim işi vardı. Onu yapacağız. Oraya arpa ekeceğiz. Arpa buğdaya göre biraz daha erken olduğu için erken olgunlaşıyor. Geç dökülüyor. O yüzden arpayı biraz geçe bıraktık. Şimdi oraya arpasını ekeceğiz. Ve ondan önce orayı bir tırmıklayıp dağıtıp ondan sonra dağıtacağız. Dedem çağırıyor, gidiyor. Çektirmedi, orada video çekiyordum. Hadi diyor, ben seni bekliyorum diyor. Kızdı. Sakin ol şampiyon. Şöyle telefonu aşağıda tutayım da görmesin, yoksa yine kızıyor. Tamam dede diyorum, geliyorum diyorum, seni bekliyorum diyorum. Ben de seni bekliyorum. <laughs> Dedem ya. Memleketin toprağı o kadar kaliteli ki, verimli ki. Şuna bakın nerede çillenmiş buğday. Memleket, memleket. Arkadaşlar tırmıkla kemrelerimizi dağıttım. Hemen geldim. Tırmığımızı bıraktım. Şöyle sabanımızı traktörümüze bağladım. Tarlaya gidiyoruz. Sürme işlemine başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sürüm işlerine başladım. Orayı çekmedim ama şu tarafı sürdüm. Zaten renginden de belli oluyordur. Şu anda da diğer tarafını sürüyorum. Şöyle göstereyim hemen.
Reis de orada. Bir bir taraftan, bir bir taraftan. Allah, denk getiremedim. Hoppa. Şöyle. Traktörü şu bir önceki sürdüğümüz arağa düşürüyoruz. Biz karık diyoruz.
Ne diyor bu adam ya? Ha, arıyorsun da. Ha, sen de arıyorsun. Tamam, gördük da. Anlamadım ki ne diyor.
Orayla bura bir bitsin. Buraya ona fazla.
Ha, burayı fazla mı dönüyor?
İki sefer dönüyor aşağı.
Tamam. Aşağıdan yukarı iki sefer. Tamam. Seriye al. Aldım mıydı? Ver takviyeye devam ki. Evet, hadi. Hoşça kal. Rezilliği görmeniz lazım.
Allah.
Allah. Dedem anlamadı. Sabanı <laughs> Sabanı salmadan hiç geri yukarı çıktı. Dedem anlamadı. Sabanı salmadan boş traktörle yukarı çıkıyorum. Sanki sürüyorum zannediyorum. Ne yapayım ben, ne yapayım şimdi? Hem tarla sürüyorum, bir yandan drone'a bakıyorum. Hangi birini yapacağım? Telefona bakıyorum o arada. Taho bir yandan arıyor. Ya tek tek. Ama dedem anlamadı. Sabanı salmadan yukarı çıktım. Orada bir şeyle oyalanıyordu. Görmedi. Görseydi sıkıntıydı. Daha hop hop nerede?
Tarla sürme işlemini bitirdik. Hemen gösteriyorum.
Adam çok ayar istiyor, görüyor musun?
Ya.
Yine düzeldi değil mi?
Evet arkadaşlar, tarla sürme işini bitirdik. Orayı sürdüm. Ondan sonra ne yapacağız? Sonra orayı ekeceğiz, tırmıklayacağız. Sonra bu senenin şeyi, ekim işleri bitiyor. Orayı bilerek geçe bıraktık. Arpa erken olgunlaşıyor. Sonra erken dökülüyor diye geç olsun. Zaten çabuk olduğu için zamanı geldi mi hemen olur diye yaptık. Evet. Bu videoluk bizden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı <laughs> unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.